Ya arkadaşlar, burada hiç kimse yok ki. Burada hiç kimse yok ya. Niye buraya giriyorsunuz oğlum? Buraya girmek yasak diyoruz ya. Allah Allah. Şu bende de sadece böyle var. Galiba bir ipucu var. Dur şunu hemen döndür. Ben nasıl yapacağım bilmiyorum. Herkes yere çekilsin. Olmadı. Bir daha deniyoruz. Oh, çekelim kendim. Doğru. Oh. Anne bekle. Şöyle önce şuradan girelim mi? Lan ters giriyoruz. Girelim mi artık? Burada bir şey diyeceğiz. Hemen içeriye girelim. Ve girdik. Bu içeriye bakın. Yani düşüyorum ben burada. Çok kayganmış. Bakın burada oturma yerimiz de var. Oh. Buraya ben hatırlıyorum ama biraz eski görünüyor. Şöyle bakalım, kameramızı seçelim. Şimdi videonun sonuna geldik. Abone like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye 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 bye.